Müge Anlı'nın programındaki ilginç bir hikayeye bakacağız. Ömer ve Yasemin Gündoğdu çifti Müge Anlı'nın stüdyosunda idiler. Ve 20 yıl önce kaçırıldığını düşündükleri evlatlarını arıyorlardı. Müge Anlı aracılığıyla yardım talep ediyorlardı. Yayına telefonla bağlananlar oldu ve açıklamaların ardından dikkat çeken bir detay ortaya çıktı. Artık anne de şüpheliler arasında.
Biri biliyor bu bebeğin ne olduğunu.
20 yıl önce kapatılan defter yeniden açıldı.
Bu çocuk eğer gittiyse bu ilişkiler yüzünden gittiği de ortada yani. Bir şey olmuş.
Yeni iddialar bomba gibi düştü.
Bugün bir beyefendi daha aradı. Yasemin'in de bilgisi dahilinde çocuk babası Mümin'e verilmiş.
Ömer Yasemin Gündoğdu çifti Müge Anlı'ya başvurarak 20 yıl önce kaybolan evlatlarını arıyorlardı.
Benim evladımın ağzında süt kokuyordu. 2 yaşındayken ayırdılar benden.
Aile Mecit Yıldırım'ı 2 yaşındaki Gamze bebeği kaçırmakla suçluyordu. Ancak yeni iddialarla olayın seyri bir anda değişti.
Yasemin Hanım'la Nazmi Bey'in arası iyi diye her zaman konuşuldu.
Yalan değil ama yanlış çok Müge abla. Yazıyordu işte bana.
Yasemin işte kocasından kaçtığında sen ne kaçtı bütün dedi köyde konuşuldu.
Yalan Müge Hanım.
Sana demedin mi? Evet Nazmi ile aramızda bir şey oldu ama dedin çocuk olduğu zaman
ya dedikodu oldu dedim Müge abla, ben utandım söyleyemedim.
Ben hiçbir dediğine inanmıyorum bu saatten sonra.
Hocam,
İddialar bununla da bitmedi.
Köyde şunu da dediler. Ömer Bey kendi çocuğu olmadığını öğrendi, kendisi verdi dediler. Sonunda da bu ismin Mümin olduğu aslında iddia edildi.
Yasemin'in kasap Mümin Bey ile ilişkisi olduğu, bu ilişkiden dolayı bu çocuğun olduğu, oğlunun gelip oradan o çocuğu aldığı İstanbul'da Beykoz tarafında durumu iyi bir aile evlat olarak verildiği bilgisini öğrendim.
Bir hanımefendi telefon attığımızda o da benzer bir iddiayla aramızda.
Asıl iddia şu. Mümin Bey çocuğu kaçırıyor çünkü çocuğun kendinden olduğunu düşünüyor. Sonradan da diyor 3 gün sonra sattılar diyor.
Mümin olan yalan abla.
İlerleyen dakikalarda gelen telefonla yasak ilişki sarmalı gitgide büyüdü.
Çocuk mevzusu Nazmi ile o Yasemin'in arasında. Yani çözüldüğünde de göreceksiniz.
Neden Nazmi ile Yasemin çocuğu kaybetsinler?
Alo. Nazmi ile Yasemin'in arasındaki gönül bağı, çocuğu kaybeden Nazmi. Yasemin bunu yıllar önceden de biliyor. Nazmi'yi kaybetmemek için Nazmi'yi vermiyordu.